Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı sorularıyla beraberiz. Evet arkadaşlar, ilk sınavlarınız yaklaştı. Sizler için sınavda çıkabilecek tarzda sorular hazırladık. Hazırsanız başlayalım. Evet, birinci soru. Aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisi aralarında asal sayılardır? İki sayının aralarında asal olabilmesi için sadece bir ortak bölenleri bire böle bölünebilmeleri lazım. Bir dışında başka sayıya bölünemeyecekler. A şıkkı on beş on sekiz, ikisi de üçe bölünebilir. on iki otuz üç, her ikisi de e, yine üçe bölünebilir arkadaşlar. dokuz on altı, bakıyoruz ikiye bölünemiyor ikisi de, üçe bölünemiyorlar. Evet, C şıkkı buradan doğrudur deriz arkadaşlar. yirmi yedi elli dört, her ikisi de yine dediğim gibi burada üçe bölünebilirler. İkinci soru. dört üzeri on çarpı beş üzeri yirmi işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şu iki ifadeyi şöyle yazabiliriz. iki üzeri ikinin onuncu kuvveti çarpı beş üzeri yirmiyi aynı şekilde bırakalım. iki üzeri ne oldu arkadaşlar? Parantezle parantez dışını çarparsak iki üzeri yirmi çarpı beş üzeri yirmi. Şimdi işimiz kolaylaştı. Üstler aynıysa tabanlar çarpılabilir. Bu işlem on üzeri yirmi halini aldı arkadaşlar. D şıkkı doğrudur deriz. Evet, diğer bir soru. iki üzeri altının yarısı kaçtır? Yarısı demek arkadaşlar ikiye bölmek demek. iki üzeri altı bölü iki, o da eşittir iki üzeri altı çarpı şunun gizli bir üssü var. Yukarıya eksi olarak çıkıyordu. iki üzeri eksi bir, o da eşittir iki üzeri üsler toplanıyor. iki üzeri beş arkadaşlar. Evet, diğer bir soru. Soruları görüntüyü durdurun. Önce siz çözmeye çalışın. Daha sonra cevabı kontrol edin arkadaşlar. iki üzeri on bir tane şeker bir pakette dördün karesi tane şeker olacak şekilde paketlenecektir. Bu iş için kaç pakete ihtiyaç vardır? Öncelikle yapmamız gereken tabanları bir eşit hale getirmek. Şunu nasıl yazıyoruz arkadaşlar? ikinin karesinin karesi. Ne yaptı bu sayı? iki üzeri dört. Şimdi iki üzeri dördü bulduğumuza göre iki üzeri on bir tane şeker iki üzeri dört tane şeker olacak şekilde paketlenecek. Her bir pakette. Dolayısıyla şunu iki üzeri dörde böleceğiz. iki üzeri on bir bölü iki üzeri dörtten ne yaptı? Yukarıya eksi olarak çıkıyor. iki üzeri on bir çarpı iki üzeri eksi dört.
O da eşittir arkadaşlar iki üzeri yedi. Üsler toplanıyordu. Evet. Diğer bir soru yine üslü ifadelerden. sekiz üzeri dört çarpı dört üzeri eksi iki eşittir on altı üzeri x işleminde x sayısı kaçtır? Şunları yine tabanlar eşit olacak şekilde bir yazalım. iki üzeri üçün dördüncü kuvveti şeklinde yazabiliriz. Çarpı iki üzeri ikinin eksi ikinci kuvveti eşittir on altı nasıl iki üzeri dördün x'inci kuvveti. Şimdi devam ettirirsek işlemi. Şu yukarıya yazayım. Şurası iki üzeri ne yaptı? on iki. Çarpı iki üzeri eksi dört. iki üzeri dört x eşittir iki üzeri dört x. Şimdi tabanlar eşit olduğuna göre üsler neydi arkadaşlar? Eşitti. on iki eksi dört eşittir dört x. on iki eşittir. Ee, on iki eksi dört ne yaptı? sekiz eşittir dört x. Buradan x eşittir iki cevabını buluruz. Diğer bir soru üç üzeri on iki tane bisiklet Türkiye'nin seksen bir iline eşit olarak dağıtılırsa Erzincan iline kaç bisiklet düşer? Evet. Yine bir bölme işlemi arkadaşlar. seksen biri üçün nasıl yazıyoruz? Dördüncü kuvveti şeklinde yazıyoruz. üç üzeri on iki bölü üç üzeri dört ne yaptı arkadaşlar? üç üzeri sekiz doğru cevabımız. Eksi olarak çıkıyor yukarıya. Diğer bir soru otuz altı kilogram şeker, kırk sekiz kilogram pirinç ve altmış kilogram nohut birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit ağırlık taşıyan torbalara doldurulacaktır. Bu iş için en az kaç torba gerekir? Evet. Eşit olarak torbalara paylaştırılacak şu kadar bakliyat. Ne olması lazım? Bunların ortak bölenlerinin ee, en büyüğü olması lazım arkadaşlar. Yani E B O B'larını bulacağız. Şöyle yapalım. otuz altı, kırk sekiz, altmış. Asal çarpanlarını bir ayıralım. Her iki tarafı ikiye böldük. on sekiz, yirmi dört, burası otuz. Tekrar ikiye böldük. Ee, dokuz, on iki, on beş. Tekrar bir iki. Ne yaptı? Aynen geldi. altı, on beş. Tekrar bir ikiye bölersek arkadaşlar. Aynen yazdık. üç, on beş. Her iki tarafı üçe bölelim. Ee, üç, bir, beş.
Daha sonrasında ortak böleni olmayacağı için şurada bırakabiliriz. Şimdi ortak olarak bölündükleri ne var? Şuraya bölündüler. Şu ikiye bölündüler. Bir de şurada en sonda üçe bölündüler ortak olarak. Yani ikinin karesi çarpı üçten dört çarpı üç on iki cevabını buluruz. on iki kilogramlık paketlerle oluşturulursa arkadaşlar hiç artmayacak şekilde paketlenmiş olur. Evet, diğer bir soru. Arda elindeki çiçekleri altışar altışar ve sekizer sekizer saydığında her seferinde bir çiçek artıyor. Buna göre Arda'nın en az kaç çiçeği olduğunu bulunuz. Şimdi burada da ortak kat sorusu arkadaşlar. altı ve sekizin ortak bir katı var ve bu katlardan bir fazlasını düşüneceğiz her zaman. Şimdi bakalım altının katlarını şöyle bir yazarsak. altı, on iki, on sekiz, bir de en küçük ortak katı olacak. En az kaç çiçeği diyor. yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki yeterli galiba. sekizi yazalım. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk ve kırk sekiz. Evet, şurada bir ortak kat yakaladık. Şimdi bu ortak kat şıklarda yok tabii ki. Ha, var. Şıklarda var. Şaşırtma amaçlı var. Her seferinde bir çiçek arttığına göre bu ortak kattan bir fazlası olması lazım arkadaşlar. Cevabımız yirmi beş. Şimdi yirmi beş tane çiçek olduğunu düşünün. Altışar altışar sayın, bir tane artacaktır. Sekizer sekizer sayın, yine bir tane artacaktır. Yani ortak katın bir çiçek, bir tane fazlasını alıyoruz. Evet, diğer bir soru. A eşittir ikinin küpü çarpı üçünün karesi. B eşittir ikinin karesi çarpı üç çarpı beş olduğuna göre A ve B sayılarının E B O B'u kaçtır? Şimdi bu tarz asal çarpanlarına ayrılmış iki sayı verildi ve E B O B'u sorulduysa yapmamız gereken arkadaşlar e, tabanları eşit sayıların en küçük tabanlısını almak. E B O B'unu bulurken. Hiç eşit olmayan sayıyı hiçbir şekilde almayacağız. Şimdi ikinin küpü ikinin karesi. En küçük üslüsü ne? ikinin karesi. üçün karesi çarpı üç. E, pardon. üçün karesiyle üç var. En küçük üslüsü ne? üç. Eşittir ikinin karesi ne yaptı buradan? E, dört çarpı üçten cevap on ikidir deriz arkadaşlar. Evet.
Diğer bir soru. Bir web sitesinin dosya sistemini kontrol etmekte görevli Sinan ve Murat sırasıyla dokuz saatte ve altı saatte bir sistemi kontrol etmektedir. İlk defa birlikte pazartesi günü saat sekizde sistemi kontrol ettiklerine göre dördüncü kez hangi gün ve hangi saatte sistemi kontrol ederler? Şimdi bu tarz sorularda yine ortak kat arayacağız. Beraber, belli periyotlarla beraber işi aynı anda aynı zamanda ne zaman yaparlar sorusu. Şimdi dokuz saatle altı saatin ortak katları arkadaşlar. dokuzun katlarını bir alalım. on sekiz, evet yirmi yedi, ne yaptı? otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç. dokuzun katları. altının katları ne var? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki. Şurada on sekizi yakaladım. Demek ki on sekiz saatte bir bunlar e, sistemi beraber kontrol ediyorlar. on sekiz saatte bir. Şimdi on sekiz saatte bir. E, yani ilk kontrollerini on sekiz saat sonra kontrol edecekler. Fakat şurada demiş ki dördüncü kez hangi gün ve hangi saatte? Şimdi dördüncü kez dediği için dört çarpı on sekiz saat sonra beraber kontrol edecekler. dört çarpı on sekiz buradan ne yaptı? yetmiş iki saat. yetmiş iki saat neye eşit arkadaşlar? üç güne. üç gün sonra bunlar beraber e, sistemi kontrol edecekler. Tam yetmiş iki saat sonra. Yani şu ilk kontrollerinden, ilk kontroller neydi? Pazartesi günü saat sekiz. Salı günü saat sekiz. İkinci. Çarşamba günü saat sekiz. Üçüncü. Üçüncü. Ee, şurada bir, yani üç gün sonra dediğimiz için. Salı günü saat sekizde yirmi dört saat sonrası. Çarşamba saat sekizde kırk sekiz saat sonrası. Perşembe saat sekizde tam yetmiş iki saat sonra. Yani dördüncü kez beraber bunlar kontrollerini yapacaklardır deriz. Evet, diğer bir soru. Çözümlenmiş hali dört çarpı onun karesi artı üç çarpı on üzeri sıfır artı beş çarpı on üzeri eksi iki olan ondalık sayı aşağıdakilerden hangisidir?
Şunu yazalım hemen. dört çarpı onun karesi dört yüz artı üç çarpı on üzeri sıfır üç artı beş çarpı on üzeri eksi iki sıfır nokta sıfır beş. Sayıları toplarsak arkadaşlar dört yüz üç virgül sıfır beş, evet B şıkkı olarak buluruz. Diğer bir soru, bir kenarın uzunluğu iki üzeri dokuz santim olan dört tane küçük kare ile yukarıdaki gibi daha büyük bir kare oluşturuluyor. Oluşturulan bu karenin çevresinin uzunluğu. Çevre neydi arkadaşlar? Şu uzunlukların hepsinin toplamı değil mi? Bir kenarın uzunluğu iki üzeri dokuzmuş şu küçük karenin. Kaç tane olacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane iki üzeri dokuzu yan yana toplarsak veya sekiz ile iki üzeri dokuzu çarparsak sekizi nasıl yazarız? iki üzeri üç çarpı iki üzeri dokuz. Buradan işlem yaparsak iki üzeri on iki doğru cevabımız arkadaşlar. Evet, diğer bir soru. A eşittir iki, B eşittir üç ve C eşittir beş olduğuna göre yüz seksen sayısının A B C cinsinden ifadesi nedir? Hemen yüz sekseni ne yapıyoruz? Asal çarpanlarına ayırıyoruz. yüz seksen bölü iki doksan, bölü iki kırk beş, bölü üç on beş, bölü üç beş, bölü beş bir. Yani ne oldu şu anda? ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beş. ikiye ne diyorduk biz? A, A'nın karesi çarpı B'nin karesi çarpı beş. Şıklarda arıyoruz. A kare B kare çarpı şu beş değil C. A şıkkı doğrudur deriz arkadaşlar. Evet, diğer bir soru. Kök yüz yirmi sayısı hangi doğal sayı arasında olduğunu bulunuz. birden yirmiye kadar sayıların karelerini arkadaşlar ezbere bilseniz iyi olacak bu tarz sorular için. Şimdi böyle bir tahmin yaparsak, şu dışarıya kaç olarak çıkarsa tahmini. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bu sayı civarındaki tam kare sayıları araştırıyoruz. Mesela kök yüz nedir arkadaşlar? onun on olarak çıkar bu. onun karesidir. Bu on olarak çıkar. on birin karesi neydi? Kök yüz yirmi bir. Bu ne olarak çıkıyor? on bir olarak çıkıyor. E demek ki kök yüz yirmi şu aralarda bir sayı. Yani on ile on bir arasında bir sayı. Evet, köklü ifadelerden bir soru arkadaşlar. Kök dokuz artı kök on altı artı iki kök üç artı beş kök üç.
Şurada kökleri eşitse ben direkt toplayabiliyordum. Bura ne yaptı? yedi kök üç. Şu üç olarak çıkıyor. Şu dört olarak çıkıyor. Şu ikisini de beraber toplarsan yedi artı yedi kök üç sorunun cevabı olarak ortaya çıkar. Evet arkadaşlar, sizler için hazırladığım soruların sonuna geldik. Sınavınızda başarılar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.